Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da şuna da bana da sizde de merhaba. Herkese herkese merhaba. Oyunlar oyunlar diyorum. Aragami iki tam gaz devam ediyor. Haydi bakalım diyorum. Aragamilerin ruhu bir, iki, üç görev üstüne görev. Tabii ki de burası ninja diyar. İşimiz kolay değil. Aragami ruhu bir, onu bir kabul edelim. Daha sonrasında hemen görevlere başlayalım. Bak şimdi üç tane olayımız var. Ruhu bir, ruhu bir. Aragamilerin ruhu bir. Oradan başlayalım. Ruh dolu öz mineral. Aragamilerin kayıp ruhlarını barındırıyor. Kurosuba klanı üyelerine insanlıklarını geri vermek için öz minerali ele geçir. Biz de. Haydi bakalım. Haydi bakalım bu işi halledelim. Bu işi halledelim. Bu işi halledelim. Bu işi halledelim de burada bayağı bir ünlem var. Onların hiçbirine bakmadık. Bak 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 bak. Hissediyor ninja ya. Ninja ninja. Hadi bakalım. Şu işi halledelim. Let's go. Umarım iyisinizdir. Beğenileriniz, yorumlarınız eksik olmasın diyorum. Abone olmadıysan hala diyorum abone ol. Desteğin benim için önemli. Haydi bakalım. Evet. Ses bir iki, ses bir iki. Evet, sesimiz de iyi. Güzel. Güzel. Ruh dolu öz minerali çal. beş adet. Halledeceğim. Halledeceğim. Elimden geleni yapacağım. Şimdi elimden geleni yapacağım da beş adet onu çalmamız lazım. Gel buraya gel. Ara kura. Ara. Ararsın bulursun. Şuraya bak. Yeniden bir sulu boya çalışması. Enteresan. Enteresan. Allah Allah. Burada normalde para olması lazım. Altın altın. Ya bunlar da yemin ediyorum iyice cimrileşti ha. Ruh dolu öz minerali çal. Çalacağım. Çalacağım. Öz mineral bizim işimiz. Öz mineral bizim işimiz. Hadi bakalım. Dikine mi duracaksın aslan? Ha, oradan da bir tane geliyor.
Ha, hissettiler, bir dakika. Allah Allah. Bir şey söylüyordu ama söyleyemedi. Son sözünü söyletmedik. Naragami. Aa. Eleman tepede beni görmedi mi şimdi bu? Bu da enteresan bir şey ya. Harbiden bu da enteresan bir şey. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Ninja olmanın Gabili yönü. Ninjayım, Gabili, Gabiliyim. Ne diyorum ben ya? Gabi Gabi. Abi biz bunları nasıl halledeceğiz? Allah Allah. Allah Allah. Bu adam yönünü de değiştirmiyor. Allah Allah. Aa, ninjayım abi, görmediler. Aynen görmediler. Görmediler de. Şu yukarı tırmanmanın bir yolu olmalı. Yeniden bir sulu boya işlemi. Yeniden bir sulu boya işlemi. Ha. Ara, kura. Pastel boya oldu şimdi de. Ara, kura. Oo. Öz minerali çalacağız da. Biz nasıl çalacağız bunu ya? Oo, çalamadık. Ver fısıltıyı. Gel gel. O da ne? Gel abicim. Hadi abicim hadi. Hadi hadi. Ya bırakma zaten vazifeni. Ya. Vazifeni kimse istemiyor bırakmanı da. Allah Allah. Şuradan devam edeceğiz galiba. Ara. Öz minerali çalacağız. Çalmamız lazım.
Sessiz ve derinden. Tamam. Şimdi diğerlerini halletmem lazım. Gel kardeşim sen buraya. Vallahi yemin ediyorum enteresan sesler bunlar. Aa, orada bir tane daha varmış. Gözden kaçırmışız ya, kusura bakma. Kusura bakma. Gerçekten kusura bakma yani. Gözden kaçtı. Böyle bir şey olmaması lazımdı. Gözden kaçtı, kusura bakma. Bak o oraya bakıyor. Bir dakika. Buldu. Biri yere mi düştü? O nasıl bir tepki ya? Yere düşmedi. Onu ben temizledim. Allah Allah, bu kadar her şey burada olurken bu ne yapıyor orada? Duymadı. Vallahi duymadı. Olsun. Ortalık iyice karıştı. Vallahi ortalık iyice karıştı. Yapacak bir şey yok. Gel gel. Gel aslanım gel. Yes. Harbiden. Vay vay.
Şimdi bunların hepsini temizlemem lazım benim. Allah Allah ya. Kötü yere düştüm. Allah kötü yere düştüm. Bırakma vazifeni zaten canım. Bırakma. Allah, ortalık çok kötü ya. Cidden efsane. Allah Allah. Allah Allah. Gerçekten. Allah. Ya şuradan çıkamıyor musun sen? Allah Allah. Enteresan bir şey. Allah Allah. Pardon. Biz nasıl yapacağız bu işi ya? Allah Allah. Allah Allah. Aa, bir dakika. Pardon. Eleman da burada duruyor ya. Gel gel. Bir sorun var, gel. Aa, gelmedi. Abicim niye gelmiyorsun ya? Hızlı. Bir sulu boya daha. Hemen şunu alalım. Hadi bir tane daha ya. Hadi. Güzel. Üç tane kaldı.
Bu oyunu sevdim ya. Cidden oyun güzel. Oyun güzel de. Allah, şuraya bak. üç tane var. Hepsini temizleyeceğiz. Allah Allah. Sessiz ve derinden. Aa. Şöyle. Aa, olmadı. Şöyle yapmam lazım. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Güzel. Allah Allah. Allah. Oo, karışık. Burası karışık. Gel gel. Hadi lan. Naragami. Gelmedi ya. O geliyor. Yemin ediyorum var ya. Görev kutsaldır arkadaşlar. Görev kutsaldır. İnanılmaz derecede enteresan işler işlere imza atacağız. İnanıyorum. Hadi lan. Hadi. Ay. Cidden aragami ya. Bir ninja olmanın zorlukları. Hadi abicim, hadi hadi. Son bir tane. Son bir tane ne tarafta kalıyor? Şu tarafta.
Aa, tepede iki tane var. Tepede iki tane var. Halledeceğiz ama nasıl halledeceğiz? Bir dakika. Bir dakika. Aragamilerin ruhu. Bu niye beyaz gözüküyor? Aa, enteresan bir bakış açısı. Evet. Evet. Oyun biter dedim. Başladım ama bitmedi. Gel gel. Vallahi toplu temizlik bu. Toplu temizlik. Hadi bakalım. Ha, gel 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 gel. Bak şimdi. Oo, çok temiz. Vallahi yemin ediyorum var ya, ucu ucuna yetişti. Oha. Yapma be. Yapma be. Son bir tane kala ya. Bu sefer halledeceğiz. Şuraya bak. Şuraya bak ya. Halletmemiz lazım abi. Orayı temizlemiştik zaten.
Ya böyle bir şey yok ya. Son bir tane kala ya. Son bir tane kala. Hadi. Yapacağız değil mi? İnanıyorum. Hadi bakalım. Abi abi son bir tane ya. Aynen buradan devam etmiştik. Bu sefer kaybetmemem lazım. Şuraya bak ya. Allah'ım nasıl oldu ya? Son bir tane. Şuraya bak. Tertemiz gidiyorduk ha. Tertemiz gidiyorduk. Son bir tane kala. Belki yanlış yerden şey yaptık. Allah Allah. Harbiden son bir tane gitti. Şurada iki tane var. İki kişi var. Başka kimse yok. Biz de hallederiz. Haydi bakalım. O aşağı indiğine göre. Yemin ediyorum var ya. Şansı bırakmak istemiyorum ya. Çıldırdım. Hadi şunu halledelim. Ninja. Yes. Kaç. Ulan kaçayım da nereye kaçayım? En yakın neresi? Neyse buradan devam edelim. Biz en yakın burası gibi duruyor.
Kaç. Vallahi yemin ediyorum. Bilmiyorum nasıl olacak. Hadi biz devam edelim. Geldiğimiz gibi gidelim. Şuraya bak ya. Cidden ha. Şuradakiler görmese bari. Kaç da? Neresi lan? Heh. Koş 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 koş. Vallahi hallettik. Billahi hallettik ha. Ninja minja demedik. Hallettik. Güzel. Görev tamamlandı. Ama gel bir de bize sor değil mi? Güzel. Hayalet. Hayalet gibiyimdir. Wow. Seviye on üç, on üç, seviye on üç, on dört. Seviyede atladık. Güzel oldu. Vay be. Harbiden vay be. Hallettik ama. Aragami iki. Hoppala. Zor geçti ama güzeldi. iki ve üç var. Bir dakika. Oo, bayağı bir ünlem var. Şunlara bir bakalım. İvalo hocam var. İvalo hocam. Hocam bakalım ne diyorsun hocam? Gölgelerin gücünü hisset. Bu mu yani? Hocam başka bir şey. Ha, okey. Kobra yılanı gibi olacaksın. Sen gitmeden önce geldiğini sezecekler. Eyvallah. Kobra yılanı gibi olacaktın. Ay. Bir tane var ya. Neyi alsam ki ben? Yani neyi alsam? Hepsi iki. iki. bir. Okelo mu? Zaten bunu almadık mı biz? Aldık. Bunları aldık. iki. Bu iki olanları alamadık işte. bir. Yetenek yirmi. Al gitsin abi. Güzel. Teşekkürler eyvallah hocam. Hocam benim.
Bakalım Sakura ne diyecek bize ya? Sakura ne diyecek?
Dana dana.
Dana dana. Dana dana dana. Sakura ne diyecek? Sakura anca işine gücüne baksın. Ekipman bin yüz altmış iki. Çok şeydi değil mi? üç bin beş yüz. Hmm. Öz ürünleri. Gizlilik, saldırı, dayanıklılık yenilenmesi, zırh. He. Başka ne alabiliriz ki? Zaten her şeyi almışız alacağımız kadar. Tamam gibi bir şey gerek yok Sakuracığım, tamam. Sakuracığım bir şeye gerek yok. Biz işimizi halledelim. Hallediyoruz. Hallediyoruz Sakura. Valla Aragami güzel oyun. Tavsiye ediyorum. Bayağı da uzattım ama olsun. Mesela ikincisini de halledebilirim ama bayağı uzayacak gibi. O yüzden ne diyorum? Bu bölümün sonuna geliyoruz. Aragamilerin Ruhu ikiden devam ederiz. Haydi bakalım diyorum. Gabi Noctis'ten herkese hoşçakalın. Oyunlarda görüşmek üzere. Desteğini esirgeme diyorum. Oyunlarda görüşürüz. Değil mi? Ninja Aragami iki. Görüşmek üzere. Haydi bakalım.